Merhabalar arkadaşlar, Yayın Denizi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda TYT Dil Bilgisi Soru Bankası 2. bölüm 5. test sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuzdan başlayalım. Evet, bu dizelerdeki numaralanmış kelimelerden hangileri sıfattır? Bakalım arkadaşlar. Biter mi isyanın kederi bir gün? Arkadaşlar dikkat edin. Gün kelimesi isim, herhangi bir gün belgisiz sıfat. Dolayısıyla cevabımız içerisinde 2 var. Kainat sımsıcak sarar mı beni? İçer miyim şerbetini ömrümün? Aşina çehreler arar mı beni? Arkadaşlar burada da çehreler isim. Nasıl çehreler? Aşina, niteleme sıfatı. Dolayısıyla cevabımız 2 ile 5. Diğerlerine hızlıca değineyim. Arkadaşlar isyanın kederi derken isim tamlaması kurduğu için birdeki kelimemizin türü isimdir. Sımsıcak sarmak fiilden önce kullanıldığı için pekiştirilse bile zarftır arkadaşlar. Yine aynı şekilde şerbetini ömrümün. Burada ömrümün şerbeti tamlayanı tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması olduğu için dördüncü kelimemiz de isimdir diyelim. Diğerleri hakkında birkaç cümle söylemiş olalım. İkinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Yukarıdaki dizelerde sıfatlarından hangilerinin örneği vardır? Arkadaşlar burada sıfatların olduğu yer. El, bir siyah el. Çocuk, ufacık çocuk, bir ufacık çocuk. Öksüz, küçük öksüz, bir küçük öksüz. Hepsinin sıralaması aynı olduğu için bir tanesini söyleyeyim, diğerleri de aynı kapıya çıkacak, fark edeceksiniz. Öksüz arkadaşlar adlaşmış sıfat burada. İsim görevinde ad kabul edelim. Nasıl öksüz? Küçük öksüz. Ne olacak arkadaşlar? Sıfat. Peki ne sıfatı? İsme sorulan nasıl sorusunun cevabı olduğu için niteleme sıfatı. Onun için şunu da yuvarlak içerisine alalım. Gelelim bir kelimesine. Nasıl öksüz? Küçük demiştik. Herhangi bir öksüz arkadaşlar. Bu da ne olacak? Belgisiz sıfat olacak. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Teker teker kontrol edeceğiz. A. Belgisiz sıfat kullanılmıştır. Arkadaşlar şuradaki bir kelimesine bakalım. Bir demet. Demet isim.
Dikkat edin, bir kelimesi herhangi bir anlamında. Dolayısıyla belgisiz sıfattır. A'yı gönderdik arkadaşlar. B ne demiş? Hem niteleme hem belirtme sıfatına yer verilmiştir. Arkadaşlar yorgun baş derken baş yine isim. Nasıl baş? Yorgun, niteleme. Bu taşlarda derken taş isim. Bu da işaret sıfatı. İşaret sıfatı diğer sıfat türlerinin tamamına belirtme sıfatı diyoruz. Hem niteleme hem belirtme sıfatı var mıdır? Vardır. Dikkat edin, aynı sözcük demiyor. Aynı sözcük demediği için aynı sözcükte arama mecburiyetimiz yok arkadaşlar. Diğerine bakalım. Birleşik isim vardır. Burada gözyaşı kelimesi arkadaşlar. Onu da bulduk. Gönderelim. Pekiştirilmiş sıfat arkadaşlar. Dikkat edin. Pekiştirilmiş sıfat da nerede var? Güvercin isim. Beyaz güvercin, bembeyaz güvercin. Dolayısıyla isim pekiştirilmiş sıfat. Buna da ulaştık. Cevabımızın D olduğunu bu şekilde tespit etmiş olduk arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlamasına yer verilmemiştir? Arkadaşlar sıfat tamlaması basit anlamda bir sıfat ve bir isimden oluşan yapıdır. Yani isimden önce gelmesi gereken kelimelere sıfat diyoruz ve ismin anlamını etkilemesi gerekiyor. Yeterli. Şimdi saf neşe derken arkadaşlar, isim görevindeki neşe. Nasıl neşe? Saf. Kalıbımız net olarak ortada. Kendi halinde hal. Nasıl hal? Kendi hal arkadaşlar. Dikkat edin. Kendi hal. Dolayısıyla arkadaşlar bunu şey olarak alabiliriz. Sıfat tamlaması. Hatta şöyle de yaparız. Hayat isim. Nasıl hayat? Kendi halinde bir hayat. Burada sıfat grubu olarak kabul ederiz. Sonuçta yine sıfat tamlamasına ulaşmış oluruz. Üçüncüye bakalım. Her gün. Nasıl gün? Her gün. Burada da var isimden önce. Beşinciye bakalım. Düşüncesiz insanlar. Nasıl insanlar? Düşüncesiz sıfat ve sıfat ve sıfat, sıfat. Arkadaşlar olanları gönderelim şimdi. Bulduk, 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 bulduk. Ne kaldı geriye? 4 kaldı. Yalnızlığının, yoksulluğunun hüznü. Bu isim tamlaması arkadaşlar. Dere kenarı isim tamlaması. Dolayısıyla sıfat tamlaması yok. Cevabımız Denizli.
Beşinci sorumuz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Arkadaşlar çoğul ad arayacağız. Gözlerinde. A gitti. Niteleme sıfatı arayacağız. Derin hiç. Nasıl hiç? Nasıl hiç? Derin hiç. Bu da niteleme. Dolayısıyla bu da gitti. Ne arayacağız arkadaşlar? Tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş ad tamlaması. Yer değiştirecek. Evet, dikkate bakalım arkadaşlar. Hiçin aksi. Hiçin aksi. Akis yansıma. Bunu öyle düşünün arkadaşlar. Hiçin yansıması. Hiçin aksi. Dolayısıyla arkadaşlar ne olmuş? Tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş diyebiliriz. Bunu da bulduk, gönderdik. Bakalım arkadaşlar. İşaret sıfatı. Bu kış derken hangi kış? Bu kış. İşaret sıfatına da ulaştık. Dolayısıyla cevabımız D'dir arkadaşlar. Evet, 6. sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur? A'ya bakalım. Bulup bulup ilerleyelim arkadaşlar. Her denizci. Belgisiz sıfatla oluşmuş olan bir sıfat tamlaması. A'yı hemen gönderelim. Arkadaşlar C'de o adalar derken işaret sıfatı. Dolayısıyla C'yi de gönderelim. Levha burada isim arkadaş. Nasıl levha? Dikine yağan. Hatta şöyle alalım. Su levhaları isim tamlaması belirtisiz. Nasıl su levhaları? Dikine yağan. Bu da sıfat grubu. Dolayısıyla sıfat grubu diyelim arkadaşlar. Şu da isim tamlaması. Yani sıfat grubu isim tamlamasının sıfatı olmuş. Dolayısıyla burada da sıfat tamlaması var. Burada da kıvılcım. Nasıl kıvılcım? Mavi kıvılcım. Nasıl kıvılcım? Keskin kıvılcım. Sıfat tamlaması burada da var. Cevabımız B olacaktır arkadaşlar. Evet, 7. sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı bir sıfatla sağlanmıştır? Soru anlamı veren kelimelerin altını çizelim. Nerede kaldı bizim çocuklar? Nerede? Bu zulmü bizlere nasıl yaptınız? Nasıl? Hangi okula gideceğine karar verdin mi? Dikkat edin arkadaşlar. Hangi var ama soru anlamını sağlayan mi? Yarışmada okulunuz kaçıncı oldu? Kaçıncı? Yarışmaya her okuldan kaç kişi katılacakmış? Arkadaşlar kaç kişi? Burada kaç kelimesi.
Şimdi dikkatle bakalım. Arkadaşlar bu sorularda soru sözcüğünün türünü tespit etmek için cümlenin kalıbını bozmadan soruya cevap veriyoruz ve buna göre karar veriyoruz. Bakalım ne yapıyoruz? Nerede kaldı bizim çocuklar? Çok basit cevaplar verelim. Şurada kaldı bizim cevaplar diyelim mesela. Verdiğin cevap zamir midir? Evet. Verdiğin cevap zamirse zamiri soran kelime de soru zamiridir. Anahtar olarak kullanmayı öğrenelim. Bu zulmü bizlere nasıl yaptınız? Arkadaşlar cevap verelim. Şöyle yaptık. Basit cevaplar düşünün. Çok uzun edebi cevaplar düşünmeyin. Şöyle yaptık derken yapmak fiil midir? Fiil. Dolayısıyla verdiğin cevap zarf mıdır? Evet. O zaman zarfı soran sözcük de soru zarfıdır. Hangi okula gideceğine karar, dikkat edin arkadaşlar. Hangi değil, mi soru anlamını bu veriyor. Hangi okula gideceğine karar verdin mi? Arkadaşlar evet veya hayır şeklinde cevap vermeye zorlayan sorulara da soru edatı diyoruz. Zaten mı, mi'nin soru edatı olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar biz hala sıfat aramaya devam ediyoruz. Yarışmada okulumuz kaçıncı oldu? Arkadaşlar cevap verelim. Birinci oldu diyelim mesela. Birinci oldu. Derecelendirme sayı sıfatı mıdır? Arkadaşlar derecelendirme sayı ismidir. Sıfat değil, dikkat edin. Orada dil sürçtü. Evet. İsimdir yani. Verdiğimiz cevap isimdir. Verdiğimiz cevap isim veya zamirse arkadaşlar onu soran soru da soru zamiridir. Şuraya dikkatle bakın. Yarışmaya her okuldan kaç kişi katılacakmış? Kaça cevap verelim ve 10 diyelim mesela. Ne olur cevabımız? 10 kişi olur. Kişi zaten yazıyor orada. Arkadaşlar verdiğimiz cevap 10 olduğuna göre ve bu 10 kelimesi isimden önce gelip ismin anlamını etkilediğine göre verdiğimiz cevap sıfattır. O zaman sıfatı soran sözcükte ne olacaktır? Soru sıfatı olacaktır. Cevabımız E'dir. Evet, 8. soruyla devam edelim. Arkadaşlar bu alıştırma yapmamızı sağlayacak. <clears throat> Soruların arka arkaya gelmesi güzel. Bu konunun pekişmesinde fayda var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı bir sıfatla sağlanmıştır? Dikkatle bakın. Baban kaçıncı katta oturmak istediğini söyledi mi? Bakın, soru anlamını soran kelimeyi sorduğu için söyledi mi? Evet veya hayır diyebilirsin. Dolayısıyla arkadaşlar bize evet veya hayır dedirten az önceki soruda da söylediğimiz kelimelere ne diyoruz? Edat diyoruz. Dolayısıyla soru sıfatı değildir. Buradaki soru anlamını edatla sağlanmıştır.
Diğerine bakalım. Misafirlerin hangi gün geleceğini neden söylemedin? Bakın dikkatle bakın. Hangi gün demiş, bir de neden demiş. Soru anlamını sağlayan hangi mi neden mi? Dikkat edin, neden. Neden kelimesini niçin anlamında kullandığımız her yapıda arkadaşlar tereddüt etmeden zarf diyebilirsiniz. Verdiğimiz cevap niçin anlamında bir zarfsa zarfı soran sözcük de arkadaşlar soru zarfı olacaktır. A neydi? Soru edatı. B neymiş? Soru zarfı. Devam edelim. Bu çalışma, bu yorgunluk ne zaman bitecek? Soru kelimemiz şu. Ne zaman bitecek? Kalıbı bozmadan cevap ver. Yarın bitecek de. Mesela. Bitecek fiil mi? Evet. Ne zaman bitecek? Yarın. Verdiğin cevap zaman zarfı. Yani zarf. O zaman zarfı soran ne zaman sorusu da soru zarfıdır. Bu da değil. Demek ki ilerleyelim. Üniversite sınavını kazandıktan sonra nereye gideceksin? Basit cevaplar düşün. Buraya de. Ya da İstanbul'a de. Vereceğin cevap isim veya zamirse isim veya zamiri soran sözcükte soru zamiridir. Dolayısıyla cevap D de değildir. Şirketin yeni müdürü acaba nasıl bir idareci? Dikkat edin. Nasıl bir idareci? Evet, yüklem ama isim arkadaşlar, dikkat edin. İsim. Ve ona cevabını verelim. İyi bir idareci. Verdiğimiz cevap niteleme sıfatı olduğuna göre sıfatı soran sözcükte ne olacaktır? Soru sıfatı olacaktır. Biz ne arıyoruz? Soru sıfatını arıyoruz. Cevabımız E'dir. Dokuzuncu soruya baktığımızda yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangilerinde hem niteleme hem belirtme sıfatına yer verilmiştir? Arkadaşlar ikiye bakalım. Gülüş isimdir. Nasıl gülüş? Acı. Niteleme sıfatı. Bir de herhangi bir belgisiz sıfat. Dolayısıyla hem niteleme sıfatı hem belirtme sıfatı 2'de var. Diğerine bakalım. Su. İsim. Nasıl su? Soğuk. Niteleme sıfatı. Bir yine herhangi bir anlamında belgisiz sıfat. Dolayısıyla belirtme sıfatları grubunda 5'te de var. Cevabımız bu nedenle 2 ile 5 olacaktır arkadaşlar. 10. sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan sıfat tamlamalarının hangisinde, dikkat edin soruyu daraltmış, yalnızca niteleme sıfatına yer verilmiştir? Bu ne demek arkadaşlar? Nasıl sorusunun cevabı olan sıfat niteleme sıfatı.
Dolayısıyla niteleme sıfatı haricinde diğer sıfat türlerini bulduklarımızı eleyeceğiz. Sabahları bir tas sıcak çorba derken bir arkadaşlar sayı sıfatı mı? Bir tas. Evet. Dolayısıyla niteleme sıfatı harici başka bir sıfat olduğu için A'yı eliyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Küçük bir kız çocuğu derken bir kelimesi yine herhangi bir anlamında mı? Evet. Dolayısıyla bu da belgisiz sıfat. C'yi de eliyoruz. İki büyük valiz derken arkadaşlar iki valiz, iki büyük valiz sayı sıfatı D'yi de eliyoruz. E'de de bir şarjlı süpürge sayı sıfatı buradaki 1, şuradaki 2. Bunu da eliyoruz. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Sadece niteleme sıfatları olan ünlü yazar, yeni kitap, nasıl yazar? Ünlü, niteleme sıfatı, nasıl kitap? Yeni, niteleme sıfatı, belirtme sıfatı yok. Cevap Bursa. 11. sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Evet, aramaya başlayalım arkadaşlar. Birleşik isim demiş mesela. Birleşik isim arkadaşlar. Yeryüzü. Hemen kolay olanlardan başlayıp göndermeye başlayalım. Devam edelim. Ne demiş? İşaret sıfatı. Arkadaşlar bu korku derken korku isim. Hangi korku? Bu işaret sıfatı. C'yi de gönderelim. Ne demiş başka? Niteleme sıfatı arkadaşlar. Bakalım. Derin kuyu demiş. Kuyu. Kuyu isim. Nasıl kuyu? Derin. Niteleme sıfatı. Bunu da gönderelim. Hal eki almış isim demiş arkadaşlar. O da şuraya dikkat edin. İç kelimesi isim. İçim iyelik eki almış. Sonra D hal eki almış. Bunu da bulduk. Arkadaşlar burada soru sıfatı yok. Soru kelimesi var ama soru sıfatı yok. Nasıl yenmeliyim ben bu korkuyu derken yenmeliyim yüklem fiil olduğuna göre arkadaşlar soru kelimesinin görevi soru zarfıdır. Soru sıfatı değildir. Buna takılmışsanız bu ayrıntıya dikkat edin. Cevabımız A'dır. 12. sorumuza bakalım. Yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangilerinde sıfat vardır? Arkadaşlar şu dünya derken dünya isim, şu da işaret ediyor. Dolayısıyla işaret sıfatımız var. Ne hikmet derken de hikmet isim yine arkadaşlar. Ne isme soru sorduğu için bu da soru sıfatı.
Evet, birinci dizede hem soru sıfatı var hem işaret sıfatı var ama dizelerin hangilerinde sıfat vardır diyor. Diğerlerinde sıfat olmadığı için cevabımız yalnız bir olacak. A diyoruz arkadaşlar. Evet, 13. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden farklı bir sıfat türüne, tür olarak farklı, bunu arıyoruz. Arkadaşlar bazı günler derken belirgin olmadığı için arkadaşlar buna ne diyelim? Belgisiz sıfat. Belgisiz. Tam olarak belli değil. Bazı günlerdeki bazı ifadesi. Bir takım kitap derken arkadaşlar yine tam olarak belli değil. Belgisiz. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Bir yazar derken dikkat edin. Herhangi bir yazar. Bu da belgisiz. Devam edelim arkadaşlar. Birkaç cüzdan derken dikkat edin. Yine belgisiz. Tam olarak belli değil. Dolayısıyla A'daki, B'deki, C'deki ve D'deki sıfatlar belgisiz sıfat. E'ye bakalım. Kimileri bu sıfat değil, belgisiz zamir, geçelim onu. Eski günler, mutlu günler. Arkadaşlar ne olur? Gün isim. Nasıl gün? Mutlu niteleme. Nasıl gün? Eski niteleme. Buradakiler niteleme sıfatı olduğu için cevabımız E olacak. Evet, geldik bu testimizin de son sorusuna arkadaşlar. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcük ya da söz öbeklerinin hangisi sıfat görevinde kullanılmıştır? Dikkat edin, söz öbeklerinde soruyor. Sözcük ya da söz öbekleri. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar. Yıldız isim olduğuna göre arkadaşlar, nasıl yıldız? Yalnız gezen söz grubu olarak niteleme sıfatı görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? 1 olacaktır. A olacaktır. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.